Karda oynayan <laughs> çocuklar. Zoe ne yapıyorsun? Nereye kadar çıktın? Ne yiyecekler şimdi? Mor lahana. Bir dakika, hangisi büyüktü? Şu, evet. Bu Zoe'nin. Al bakalım. Hadi bakalım. Aferin, bu da Çabi'nin. Al. Hadi bakalım. Otur ye. Abi kapladı her yeri. Sen zamanında yer tutamadın. Heh, sen git yerde ye. Oh, afiyet olsun. Kütür kütür yiyor benim oğlum. Kışın kış sebzesi yenir değil mi Çabi? Aferin çocuğuma. Bunları kütür kütür bitiriyorlar. Vegan kemik. <laughs> Değil mi Çabi? Hem dişlerimizi temizliyor hem çiğneme şeyimizi, isteğimizi gideriyor. Oh. Şöyle oturayım da. Köpek dişleri ne işe yarıyor görsünler Çabi. Göster oğlum. Ne yapıyor köpek dişlerin? Ne yapıyor? Göster. Nasıl ısırıyor benim oğlum? <laughs> Afiyet olsun Çabican. Afiyet olsun.